Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yapımı oldukça kolay olan bir örgü modeliyle geldim. Bunun için orta kalınlıkta bir bebe yünü ve 3,5 numara örgü şiş kullanacağım. Modelimin anlatımına geçmeden önce kanalıma eğer abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Eğer videolarımı da beğeniyorsanız beğeni yorum yaparak da bana destek olursanız çok sevinirim. Modelimin ilmek sayıları 5 ve katlarından oluşmakta. 5, 10, 15 diye devam ediyor. Artı 2 ilmek ilave edeceğim. Modelimin anlatımına geçmeden önce birkaç sıra haroşa örüp geleceğim. Siz dilediğiniz lastik modelini uygulayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, birkaç sıra haroşa ördüm. Şimdi modelimin anlatımına geçebilirim. Baştaki ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir ilmek ters örüyorum. Bir ilmek düz örüyorum. Bir ilmek ters örüyorum. Bir artırma yapıyorum. 2 ilmeğimi düz olarak eksiltiyorum. Bir ilmek ters örüyorum. Bir ilmek düz örüyorum. Bir ilmek ters örüyorum. Bu ara modelimiz. Bir artırma yapıyorum. 2 ilmeğimi düz olarak eksiltiyorum. Bir ilmek ters örüyorum. Bir ilmek düz örüyorum. Bir ilmek ters örüyorum. Bir artırma yapıyorum. 2 ilmeğimi düz olarak eksiltiyorum. Bir ilmek ters, bir ilmek düz, bir ilmek ters örüyorum. Bir artırma yapıyorum ve 2 ilmeğimi düz olarak eksiltiyorum. Ve son ilmeğimi de ördükten sonra birinci sıramı tamamlıyorum. Modelimin ikinci sıra ve arka yüzündeyim. Burada arka yüzünde düzleri düz, tersleri ters olarak örüyorum. Bu artırmış olduğum ilmeklerimi de ters olarak örüyorum.
İkinci sıramı da tamamladım arkadaşlar. Modelimin üçüncü sıra ve ön yüzündeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir ilmek ters, bir ilmek düz örüyorum, bir ilmek ters örüyorum. İki ilmeğimizi düz olarak eksiltiyorum. Bir artırma yapıyorum. Modelimizde bir bu tarafta, bir bu tarafta, bir sağ tarafta, bir sol tarafta artırma yapıyoruz sırayla. Bir ilmek ters örüyorum, bir ilmek düz örüyorum, bir ilmek ters örüyorum. İki ilmeğimizi düz olarak eksiltiyorum ve bir artırma yapıyorum. Bir ilmek ters, bir ilmek düz, bir ilmek ters. İki ilmeğimi düz olarak eksiltiyorum, bir artırma yapıyorum. Bir ilmek ters, bir ilmek düz, bir ilmek ters örüyorum. İki ilmeğimi düz olarak eksiltiyorum ve bir artırma yapıyorum. Üçüncü sıramı da böylelikle tamamladım. Dördüncü sıra ve arka yüzündeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden alıyorum ve ilmeklerimi düzleri düz, tersleri ters olarak örüyorum. Bu artırmış olduğum ilmeğimi de ters örüyorum. Dilerseniz modelimiz biraz daha belirginleşene kadar birkaç sıra daha birlikte örelim. Baştaki ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Bir ilmek ters, bir ilmek düz, bir ilmek ters örüyorum. Bir ilmek artırma yapıyorum. İki ilmeğimi düz olarak eksiltiyorum. Bir ilmek ters, bir ilmek düz örüyorum. Bir ilmek ters örüyorum. Bir ilmek artırıp iki ilmeğimi düz olarak eksiltiyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar örüyorum. Pardon. Arka yüzünde tersleri ters, düzleri düz olarak örüyorum.
Ön yüzündeyiz. Baştaki ilmeği örmeden alıyorum. Bir ilmek ters, bir ilmek düz, bir ilmek ters örüyorum ve bu defa diğer taraftan artırmamı yapacağım. İki ilmeğimi düz olarak eksiltiyorum. Bir artırma yapıyorum. Bir ilmek ters, bir ilmek düz ve bir ilmek ters örüyorum. İki ilmeğimi düz olarak eksiltiyorum. Bir artırma yapıyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar örüyorum. Arka yüzünde tersleri ters, düzleri düz olarak örüyorum. Evet arkadaşlar, modelimiz bu şekilde devam ediyor. Gördüğünüz gibi modelimiz gayet basit bir model. Ben daha önceden sizler için örmüş olduğum modelimi gösteriyorum. Angora iplerde daha şık duruyor. Çeyiz yeleklerinde gayet şık olan bir model. Yelek, hırka, atkı, bere, şal, bebek örgülerinde kullanabilirsiniz. Gayet şık bir model. Arkadaşlar, beni eğer buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ediyorum. Yeni videolarda buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.